Ay hadi geçelim. Gel bakalım. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. En son dün gibi videomuz yüklendi zaten. Ve uzun zamandır yine çekmiyorduk. Bu sefer açılım videosu çekeceğiz. Neyse biz bence bir Ayşe'ye devredelim. Ayşe'cim açarsın zaten. Sen tam ekran yap. Boş ver şimdi sen öyle arka plan yetmemezliğine. Neyse hadi sizi alalım ben. <laughs> Görürsün Ayşe. Bir daha dizilerinde oynamayacağım. Hemen beni oynuyorsun. Ama ben oynarım. Ya arkadaşlar şimdi ben de kamera. O zaman istediğim yerde <laughs> çekebilirim. Mi? Hayır. <laughs> O kadar özel arka plan hazırladım. Zar zor zaten. Neyse boş yapmayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir AVM'ye gittik. Adını söylemek ister miyim? İstemem. <laughs> Ne için saçma. Bakma dur şurayı bir yırtayım ben. Tamam. <laughs> Parasını da görmeyin. Ah, tamam neyse biz boş yapmıyorum. Zaten kısıtlı dakikam var. Arkadaşlar ilk önce şunu açmak istiyorum. Makas. Acil durumlu galiba. Acil durum makası. Ay, ekranda çok iyi kullanamıyorum. Bu yüzden bir tek şöyle yer alacağım. Ya ben şöyle ekrana girebilirim. Bir sorun olmaz ya. Hiç zorlanmayayım ben boşuna. <laughs> Bir düşme ya. Ha be. Anneciğim terliklerim güzelmiş. Takipçiler de gördü, umarım beğenir. <laughs> Açalım. Bakın böyle bir şey. Çok tatlı. Ben bunun dizisini çok izleyemedim. Hani çok izleyemedim malum. Şimdi de gelsin LC Waikiki üstümüz. Böyle bir LC Waikiki'den spor üstü aldım. Bunun takımına hani çok takımına benzeyen bir üstüm olduğu için alt takımını almadım. Hemen şöyle kesmem lazım.
Onu ben keseyim, bırak. Sen arkadaşlarım göster.
Evet arkadaşlar, kestim gördüğünüz gibi. Ne kadar bende marifet varmış. <laughs> Bakın böyle spor üstü. Ben çok spor yapabiliyorum. <laughs> Özellikle de parkta. Dalga geçmiyorum. Özellikle de parkta. Tamam. Şimdi şu kutuları açmak istiyorum. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bu ne? Oha. Değil mi? Rüzgar gülü. Dur bakayım, anladım ben bunu. Gel bakalım. Arkadaşlar yüzüklü rüzgar gülü ve bu kutuları saklıyorum. Saklamaz alır mıyım? Saklar. Saklamaz. Olur. Yok, saçma cümle kuruyorum ya. Cümle ustası değil. Birini anneme, birini de kendime alırım. <laughs> Dur anneme hatta göstereyim. Anne yüzüklerin güzel mi?
Bakayım anne. Ay çok güzel, bak kesin olmuş.
Bak anne.
Evet.
Arkadaşlar bayağı bir iyi dönüyor bunlar. Bunları da ayıralım. Çöplerimizi hemen atıyoruz. Bu kapsülleri kullanacağım için hemen şöyle kapatalım. Bu kapsülleri çünkü çok şey için kullanabilirim. Bir sürü şey için kullanabilirim diye düşünüyorum. Bu kapsüller burada kalabilir. Şimdi de benim en sevdiğim ve ama en sevdiğim sete geliyoruz. En son bunu açmak istedim. Tada, böyle bir şey. Nasıl desem, bakın hani anlamışsınızdır. Bir dakika, bunun altında bir şey daha var. Var. Bir dakika, bu nereden açılıyor? Bu seti hemen açmam lazım. Daha hani şuradan hemen bantı açmak için makas. Evet. Diğer taraftan da mı açacağım şimdi? Hani tam açmak için galiba diğer taraftan da açılıyor. Bantını da, bunun da bantını kestim. Ben buna ulaşmak istiyorum. Siz bana ulaştırmıyorsunuz. Orada bir tane daha mı bantı var? Ya of. Hadi açıl. Set açılmıyor. Ana, kutu yırtıldı. Vay.
Ay ne açılmaz mısın ya? Allah'ım yarabbim. Aa, açılmıyor. Oğlum açılsana. Açmak üzereyiz, dur. Şu üstteki telefonu yırtmak istiyorum. Sinirimi bozdu.
İlk ben aç.
Ay, jelatinini yırttım. Yırtıldı zaten, paketi yırtıldı falan. Arkadaşlar annem açacak. O sırada 80 abone olduğu için falan teşekkür ederim. Cookie gelir misiniz? Biz sana küsmüştük ama gelelim. Aa, devam mı ediyorsun kayıta? Ay biraz pembeleşti mi? Düşürmeden aldı. Bu takı seti ne? Bize takı yapar mısın? Niye yapayım? Hem size olmaz ki bu takılar. Arkadaşlar burada bir şey var. Hemen okumak istiyorum. İsterseniz hızlı hemen okuyabilirim. Hemen okumak istiyorum çünkü çok uzun bir şey. Bunlar çok işe yaramaz. Bunları kullanmam diye düşünüyorum. Ama yine de okuyacağım. Muhakkak okuyacağım. Hani çünkü belki setle ilgili bir şeyler vardı. O zaman ilk kolyemizi yapalım. Ne dersiniz? Yapalım mı? Yap ya. Ayşe yani sen yap Ayşe. Arkadaşlar burada çok güzelleri var ya. Of çok güzel. Ben şimdi mavi ip sesini kullanmak istiyorum. Ve açıyorum.
Ha. Bunun ucu falan yok. Şöyle keselim. Şimdi anneme bunun ucunu bağlattım. Anne! Şunun ucunu bağlar mısın? Arkadaşlar bunlar şey olmazdı. Bunun ucunu bağlar mısın? Bileklik yapmaya çalışacağım. Şimdi çok heyecanlıyım çünkü ben bileklik seti çok istiyorum ve çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani ben kendim yapmayı çok seviyorum. Böyle kendi yapma. Bunlardan niye çok az var? Çok az var onlardan. Bunlardan fazla var. Bayağı var hatta.
Hı.
Zor bitirmeyi düşünüyorum. Yani yavaş yavaş bitireceğim artık yani.
Ya böyle lastik olsa daha güzel olur.
Sonuç. Aynen arkadaşlar, annem haklı, lastikleri daha da güzel olur.
Dene şimdi sen arkadaşlarına göstermek için.
Şimdi böyle başladım. Turuncu katıyorum. Bence güzel yani bir set. Ben hani böyle çok takı yapmak istiyorum dermişim. Arkadaşlar çok kötü bir takı setiymiş bu. Yok. Ben sonra yapmaya başlasam anne olur mu?
Hı hı. Olur.
Zaten bakın hani yolda gidiyoruz ya, bakın iyice karışmış böyle taneleri falan.
Hı hı.
Oh, nasıl karışmış. Bilmiyorum ben belki hani böyle küçük gençlerin çocuklar olur ya. Onlar da yapmış olabilir. Hani böyle açıp oynayabiliyorlar ya bazıları, hani salak bazıları. Ha, küfür de etmiyorum da. Bu ne? Bu ne ya? Saçma saçma şeyler daha var. Arkadaşlar ben bunların gizemini anlamadım. Yırtılıyor bunlar. Bu ne? Ne saçma şey bu? Tatlı tatlı. Bu ne? Kız bu ne ya Allah? Buldum. İp dolayacağız bunu. Bir dakika şimdi şu ipleri alıyoruz. Mesela bakın bunlar takı yapmak için değil. Bunlara ip dolamak için. Hani bir tane desen bile yapmak için yani bunlar. Aa bakın lastik gibi. Oo çok keskindir ama bu. Mesela arkadaşlar bakın bu böyle süs yapmak için. Güzel, belki bizim kapıyı asarız. Keyfine bak, Mediamarkt, Mediamarkt. Canım kahve çekti. Canım kahve çeker.
Tamam. Toparla oraları hadi.
Biter. Canım annem yapıyor. Ne kadar mutluyum.
Arkadaşlar buna böyle ip buluyoruz galiba. Ben öyle anladım yani. Bu ip bulmak biraz zor iş galiba. Buldum, aynı örgü örermiş gibi bir hani örgü değil de hani, bir önden bir arkadan. Onun gibi. Bir önden bir arkadan. Yok, saçma oldu arkadaşlar. Hiç beğenmedim ben bu set. Yani bunlar ne alaka, o anlamda beğenmedim dedim. Ne alaka, saçma bir şey yapmışlar böyle yani. Saçmadın saçması yani. Bilmiyorum, belki bunları podyum olarak kullanabilirim. Evet. Arkadaşlar çok iyi bir şey buldum. Mesela şimdi bunları ben bağlayabiliyorum en üst tam kısmını. Tutuyor mu? Tutuyor. Tutuyor yani. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Minişlere salıncak yapacağım bundan. Ay çok güzel oldu. Bunu da böyle de uzatırsak bakın salıncak. Şundan kim denemek istedik? Cookie sen dene bence. En sonuçta en küçüğü sensin işte. <laughs> Tamam deneyeyim de korkuyorum. Korkma korkma canım benim. Bakın arkadaşlar böyle hani öne de bir tane böyle şey yaparsam, böyle bir şey koyarsam tam salıncak olur diye düşünüyorum. Bakın hani sonra da bir yere asarım bunu hatta. Hatta benim bir tane tepem var, oraya falan asabilirim. Bir dakika, aklıma son bir şey daha geldi bununla ilgili. Bakın. O orada bir kalsın. Start diyor bence, bakın. Start'ım olduğu yerden başlıyoruz. Bakın böyle. Sonra böyle. Anladım bunun nasıl yapıldığını. Bu lastik olduğu için yetmez. <laughs> Saçma konuştum ya. Bakın. Aa. Bize gitar. Tamam boş yapma.
Arkadaşlar bakın bunu böyle süslemek için yani yapmışlar. Ama ben salıncak fikrinden vazgeçmeyeceğim. Bu yüzden bu ipi çıkarıyorum. Ve son demem gereken bir şey kaldı arkadaşlar. Onu da tahmin edin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sonra ben bu seti iyice incelerim diye düşünüyorum. Burada bir şey var. Friendine hediye et diyor. Tamam. İki tane aynı yazıdan çıktı. Tövbe estağfurullah. Neyse ben de bu seti hemen kaldıracağım. Diğer videolarımda, diğer böyle takı gibi şey yapma videolarımda hepinizle izlemesini istiyorum. Cümleyi getiremedim bir anda. Çünkü cümleyi önceden planlamadım. Ben hiçbir cümleyi önceden planlamıyorum. Bye bye. Kaç dakika? <laughs> 16 dakika. Bye bye.